Yeni yıl sağlıkla, huzurla, mutlulukla ve tabii ki de güzellikle gelsin.
Mutlu yıllar.
Yeni yılda herkese sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum.
iki bin yirmi beşte nice minik kalplere dokunmak dileğiyle nice mutlu yıllara.
Yeni yılın Aktif camiasına, Yalovalılara, tüm milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Mutlu yıllar. Herkesin yeni yılını tebrik ediyoruz.
Herkese mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Aktif ailesi olarak hepinize sağlık, huzur ve mutluluklar dileriz. Ailenizle huzurlu seneleriniz, sağlık dolu günleriniz olsun. İyi seneler.
Mutlu yıllar.
Yeni yıl hepimize güzel başlangıçlar getirsin.
Mutlu yıllar.
Yeni yılda çok e, mutlu, sağlıklı, e, bu yıla göre ve geçen yıllara göre çok daha güzel bir yıl geçirmenizi dilerim. Sağlıklı ve huzurla kalın.
Vă dorim un an nou plin de sănătate, să fiți înconjurați de cei dragi vouă. La mulți ani!
Mutlu yıllar!
Herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Yeni yılın hepimize sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini dilerim. Hepinize iyi seneler diliyorum.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Yeni yılda sağlık, mutluluk, şans sizlerle birlikte olsun. İyi yıllar.
Nights will be dark, but days will be light. Wish your life to be always bright. Happy New Year!
Mutlu yıllar. iki bin yirmi beşte hepimiz sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli günlerimiz olsun.
Mutlu yıllar.
iki bin yirmi beş yılında herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
iki bin yirmi beş herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Mutlu yıllar.
Tüm insanlık aleminin yeni yılını kutlarım. Tüm dostlarımın, hastalarımın mutlu, güzel, tam istedikleri gibi bir başı akşamı geçirip yeni yıla kavuşmalarını temenni ediyorum.
Bună ziua, vă doresc sărbători fericite și multă sănătate din partea grupului Activ Inter- Internațional Spitalului și tot ceea ce doriți de la Bunul Dumnezeu. La revedere!
Sağlık ve esenlik dolu yıllar.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Yüzümüzdeki gülücüklerin eksik olmadığı bir yeni yıl olsun. Hepinize iyi seneler.
Aktif ailesi olarak başta hastalarımız olmak üzere ülkemize ve sevdiklerimize yeni yılın güzellik, sağlık ve mutlulukla getirmesini dilerim.
Yeni yılınız mutlu, huzurlu ve sağlıklı olsun.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Herkese hayal ettiğinden daha güzel bir yıl diliyorum. İyi seneler.
Yeni yıl sağlık, mutluluk, huzur getirsin.
Herkese mutlu, mutlu yıllar.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Mutlu yıllar.
Yeni yılınız, kutlu olsun.
Yeni yılınız Herkese
İyi seneler.
Yeni, Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Ee, özellikle çocuklarımızın e, güzel, sağlıklı günlerde büyümesini e, dileklerimi sunuyorum. E, herkese mutlu yıllar diliyorum.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar herkese.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Herkese yeni yıllar diliyorum.
Sziasztok, boldog új évet mindenkinek!
Yeni yılda mutluluk, esenlikler ve huzur gelmesini temenni ediyorum.
Mutlu yıllar.
Tüm Yalova halkına sağlıklı ve huzurlu bir yıl dilerim.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
iki bin yirmi beşin size sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Nice mutlu yıllara.
Честита нова година, скъпи приятели! Пожелавам ви здраве, късмет и много щастливи мигове. Весело изкарване!
iki bin yirmi beşte hepinize beyin sağlığının, ruh sağlığının en güzel olduğu bir yıl dilerim.
Mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar dilerim.
Mutlu yıllar.